Ne yapıyoruz? Samosa. Şimdi samosa nedir?
Nedir?
Samosa aslında bir börek.
Burek.
Yani muska böreği.
Muska.
Bugün muska böreği yapıyoruz. Malzemelerimizi gösterelim.
Gösterelim hadi sol baştan.
Mercimek var, yıkanmış. Sarımsak var, ezilmiş.
Ezilmiş.
Köri var, öğütülmüş.
Öğütülmüş.
Kimyon var. Kırmızı toz biber var, paprika. Tuzumuz var. Zencefil var. Taze toz kullanabilirsiniz. Aynı miktarda tozlarla.
Karanfil var.
Karanfil var. Bezelyemiz var. Mercimeği pişireceğiz. Havucumuz var. Bunu da birlikte pişireceğiz. Yumurta yufkanın yapıştırması için yufkamız burada ve en sonunda soğanımız var.
<laughs> Yufkamız var bir de. Hadi başlayalım.
Başlayalım. Şu zencefille başlayacağım. Şimdi bu arada ne yapacağız? Bunu da bir anlatayım. Arkadaşlar bu ürünlerin hepsini biz soteleyeceğiz. Ondan sonra tavuk suyunu vereceğiz. Baharatlarını ilave edeceğiz. Mercimek pişene kadar kaynatacağız. Ondan sonra da bu harcı yufkamızın içine normal bildiğimiz muska böreği gibi muska şeklinde yağda kızartacağız. Mevzumuz bu olacak. Peki ya sonra?
Yiyeceğiz inşallah. Bıçağın da güzelmiş.
Bıçağımız hayırlı olsun. Sevdiceğim almış.
Beni kesecek.
Şimdi bu samosayı niye yaptık biz? Buna niye muska böreği diyoruz? Aslında bu da bir börek. Sanırım hikaye saati geldi.
O zaman...
Bu da bir börek. Yani börek çeşitli yerlerde, farklı şekillerde söylendi ve yapıldı arkadaşlar. Yüzyıllardır yapılıyor zaten bu. Kimisi börek dedi, kimisi piroh dedi, kimisi barak dedi, kimisi börek dedi, kimisi haşladı, kimisi fırınladı, kimisi üstüne yoğurt sürdü vesaire. O şekilde yapıldı. Nereden gitti?
Nereden?
Tabii ki Orta Asya'dan gitti. Yine bu ticaret yollarıyla dağıldı bu her yere. Mevzusu bu. Ama asıl bir hikayesi var. Muska şeklinde olması ve samosa demelerinin sebebi piramitlerden ötürü gelir. Piramitlere samsa diyorlarmış. Piramite benzettikleri için, yani üçgen olduğu için sonradan bu samosa olarak Hindistan'da çok popüler bir yemek haline gelmiş. Bunu arkadaş, yani Müslüman tüccarlar getirmiş Hindistan'a ve Orta Asya'ya. Bunları tüccarlar geceden hazırlıyorlarmış kamplarında. Ondan sonra sabah da yola çıkarken bunlar paketlerinde, yani atlarının kenarlarındaki ceplerde bu börekleri muhafaza ediyorlarmış. Yolda da ufak ufak atıp atıp karınlarını doyuruyorlarmış. Bu şekilde bir çözüm bulmuşlar. Bu samosayı bu şekilde yemeye başlamışlar. Mevzusu bu. Şimdi soteleme işlemine başlıyoruz. Soğanımızla başladık. Eğer et yemiyorsanız bu et kadar doyurucu bir yemek. Çünkü içinde bakliyat var. Protein kaynağı, mercimek. O yüzden vejetaryenlara şiddetle önerdiğim bir yemek bu.
Kavrulsun soğanlar.
Kamerayı açtın mı? Çalış hadi biraz, çalış. Evet, sarımsakımızı verdik. Zencefil verdik. Zencefilin bir kısmı burada kalmış.
<laughs>
Havuç verdik. Şimdi bir karıştırıyoruz. Hayırdır ya, sen bizim işimizi elimizden mi alacaksın? Çık.
Onu yapınca ne oluyor?
Ne?
Ocak çiziliyor.
Kirletiyorsun işte. Amaç kirlet.
Şu mesela.
Ah bak. Bu oluyor işte.
Al işte.
Mercimek de gelsin mi?
Mercimeği de ver.
Al mercimeği de. Baharatlarını da veriyorum. Al baharatlarını da.
Şimdi düzgün <laughs> atar mısın ya? Ha, ne oldu? Şimdi o hareketi yaptın.
Aa, işte bu. Gelmedi gel. Sebze suyunu da veriyorum. Şimdi ne olacak? Mercimekleri pişirene kadar bu şekilde kaynatacağız. Tam bir Hint yemeği olmadı mı ya? Hintli dayılar sokaklarda böyle elleriyle vıcık vıcık yapa yapa satıyorlardı kesin.
<laughs> Ya işte. Yufka.
Yufka. İç harcı orada pişerken biz de yufkayı ayarlayacağız. Boyu iyi. Şu şekilde şeritler yapıyorsunuz. Basit mi sence?
Değil.
Kara şimşek hazır mı ya? Bakalım mı ona ne diyor? Kara şimşek pişmek üzere. En sonunda bezelyelerini ekleyeceğiz ve mevzusu bitecek.
Sarı bez orada kalmış onu.
Nalet. Yarım saat sonunda tekrar buradayız arkadaşlar. Karanfili alıyorum. Bezelyeyi de atıyorum.
Bezelye.
Bezelyeyi de attım. Evet, sonunda samosamız hazır. İç burada. Harcı orada. Şimşeği alıyoruz. Şuraya şöyle koyuyoruz.
Kandırdın bizi. Hep kandırdın bizi. Burası önemli.
Ondan sonra bunu bu şekilde bir tur katlıyoruz. Ne oldu? Piramit. Ondan sonra tekrar böyle katlıyoruz.
Ne oldu? İkinci piramit.
İkinci piramit. Sonra bir daha böyle patlıyoruz.
3.
Patlıyoruz.
Patlıyoruz.
Sonra bir daha böyle patlıyoruz. Bundan sonrasını hafif sıkı yapın ki sağdan soldan zıplamasın bunlar. Böyle seri bir şekilde. Şurayı da bir şu hasarlı yerlerini alın. Ondan sonra da şu kalan kısmı bu şekilde yumurtalayıp son darbesini bu arkadaşa vuruyorsunuz. Şöyle. Bu şekilde hepsini saracaksınız. En sonunda bunları kızartacağız. Sarma işlemi bitti. Şimdi ne yapıyoruz?
Kızartıyoruz.
Bu abileri kızartacağız.
Kara şimşekler.
Köri ve mercimeğin inanılmaz uyumu. Kesinlikle tavsiye ediyorum. O yüzden yapın ve yiyin. Çok güzel bir atıştırmalık.
Bayağı güzel gözüküyor.
Harika. Keselim mi? <laughs> Dur, dur, dur.
Keselim.
Hepsini bir keselim. Zaten sesi duyuyorsunuz. Çok güzel kokuyor gerçekten. Harika. Afiyet olsun.
Mükemmel. Afiyet.